Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan doğal sayı problemleriyle ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, Sude Hanım 14.800 TL olan çamaşır makinesini satın almıştır. 8.500 TL peşin ödeme yapmış ve kalanı 9 eşit taksitle ödemiştir. Verilenlere göre Sude Hanım'ın ödeyeceği bir taksit tutarı kaç TL'dir? Şimdi burada arkadaşlar peşin ödeme demek yani elden ilk baştan bir kısmını veriyor. Ona biz peşin ödeme diyoruz. Daha sonra geriye kalan da 9 eşit taksit, yani 9'a bölerek vermiş oluyor. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? 14.800'den 8.500'ü yani peşin olan kısmı vereceğiz. Çıkarma işlemi yapacağız. Çıkartalım. 0, 0, 8'den 5 çıktı 3, 14'ten 8 çıktı 6. 6300 lira kalmış arkadaşlar. Bunu 9 eşit taksitle dediğine göre kaça bölüyorum? 9'a bölüyorum. 7 kere 9 63. Çıkarttık 0. Burada kalan sıfırları da buraya ekliyoruz. Bir taksiti kaç liraymış arkadaşlar? 700 TL'ymiş diyebiliriz. İkinci sorumuz, toplamları 250 olan iki sayıdan büyük sayı küçük sayının 3 katından 30 TL fazladır. Buna göre küçük sayı kaçtır? Bu tarz sorularda arkadaşlar aslında bu bir denklem sorusu ama 5. sınıfta denklem olmadığı için kutucuk yöntemiyle çözebiliriz. Küçük sayıya küçük sayı KS, büyük sayıya da BS diyelim. Şimdi burada diyor ki büyük sayı küçük sayının 3 katı. Küçük sayıya ben bir kutucuk çizersem büyük sayıya kaç kutucuk çizeceğim? 3 katı olduğu için 3 tane kutucuk çizeceğim. 3 katından 30 TL fazla olduğu için buraya bir de ne ekleyeceğim? 30 TL fazlalık ekleyeceğim. Bu tarz işlemlerde tersten gidilir arkadaşlar. Toplamları 250'ymiş. 30 TL fazla olduğu için 250'den 30'u çıkartırız. Çıkartalım. 5'ten 3 çıktı. 2, 220 yapar. Şimdi toplamları dediği için bir kutucuk burada. 1, 2, 3, 4 tane kutucuk var. Yani 220'yi biz kaça böleceğiz? 4'e böleceğiz. 4 kere 5, 20. 2 kaldı, 0 aşağıya, 4 kere 5, 20. Şimdi burada bulduğunuz değer arkadaşlar bir tane kutucuğun değeri, yani bir karenin değeri. Buna göre diyor küçük sayı kaçtır? Bizim zaten bulduğumuz 55 neydi? Bir tane kutucuk, yani küçük sayıydı. Sorumuzun cevabı 55'tir. Eğer bize büyük sayıyı sorsaydı toplamı 250 olduğu için 250'den 55'i çıkartarak bulabilirdik. Veya burada her bir kutucuğa 55 dersek 3 ile çarpıp 30 eklememiz gerekirdi.
Üçüncü sorumuz, bir çiftlikte 24 koyun ve 32 tavuk vardır. Bu çiftlikteki hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır demişiz. Şimdi görselde de koyunun 1, 2, 3, 4 ayağı, tavuğun 2 ayağı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi 24'ü neyle çarpacağım? 4 ile çarpacağım. 32'yi neyle çarpacağım? 2 ile çarpacağım. 4 kere 4 16, 4 kere 2 8, 1 de elde 9, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. 96 ile 64'ün toplamını soruyor bize. Çünkü toplam ayakları toplamı demişiz. Toplayalım. 6, 4 daha 10. Elde verdik 10, 16. Kaç yapar arkadaşlar? 160 tane ayak vardır diyoruz. Evet. Dördüncü sorumuz. Bir markette yumurtalar 30'lu kolilerde satılmaktadır. Bakın burada 30'lu koliye örnek vermiş. Bu markette bir haftada 48 koli yumurta satılmıştır. Buna göre bir haftada kaç adet yumurta satılmıştır diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir kolide 30 tane varsa 48 kolide ne vardır? 48 çarpı 30. 30 ile çarpacağız. 0 ile çarpmayalım. Sadece ne ile çarpalım? 3 ile çarpalım. 0'ı sonuna ekleyelim. 3 kere 8 24. Elde var 2. 3 kere 4 12. 2 daha 14. Bunun sonuna bir de 0 eklersek ne olur? 1440 tane ya da adet yumurta satılmıştır diyebiliriz. Evet, 5. sorumuz. Bir ayakkabı atölyesinde günde 98 çift ayakkabı üretilmektedir. Buna göre diyor 120 günde kaç çift ayakkabı üretileceğini önce tahmin ederek bulup sonra gerçek sonuç ile karşılaştırınız demişiz. Şimdi burada arkadaşlar tahmin ederken ne yapmam gerekiyor? Yuvarlamam gerekiyor. 98'i yuvarlarsak ne olur? 100 olur. Yani yüzlüğe yuvarlarsak. Onluğa yuvarlasanız da 100 olur arkadaşlar. Bunu neyle çarpacağım? 120 gün diyor. 120 ile çarpacağım. 120 ile pratik çarpıyorum. 12 ile 1'i çarptım. 12, 1, 2, 3, 0 var. Yani ne yaptı? 12.000 adet ayakkabı yaptı. Yani 12 çift ayakkabı yaptı. Şimdi bir de gerçek sonucu bulun demişiz. Gerçek sonucumuz ne arkadaşlar? 120 ile 98'in çarpımı. Çarpalım. 0, 2 kere 8, 16, 8 kere 1, 8, 1 de elde 9, 0, 2 kere 9, 18, elde var 1, 9 kere 1, 9, 1 de elde 10. Toplayalım. 0, 6, 8, 9 daha 17, eldeyi buraya verdik. Ne oldu? 11.760. Şimdi bu arkadaşlar bu tahmini sonuç.
Gerçek sonucu da 11.760. Karşılaştırın şurada gerçek sonuç. Karşılaştırın dediği zaman ne yapıyorduk? Aradaki farka bakıyorduk. Şimdi 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Burada 9 kaldı. Burada 1 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 6 çıktı 4. 9'dan 7 çıktı 2. 0, 0. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 240 adet ne var? Fark var karşılaştırmamızda. Yani gerçek sonuca yakın bir sonuç bulmuşuz. Evet. Altıncı sorumuz, bir futbol takımının oynadığı 3 maçta stadyuma gelen toplam seyirci sayısı 99.000'dir. Bu takım oynadığı ilk iki maçta seyircilerin sayıları sırasıyla 33.200, 35.170 kişi olduğuna göre 3. maçta stadyuma gelen seyirci sayısı kaçtır? Şimdi bu soruyu nasıl çözeriz arkadaşlar? Şunları toplayacağız. 99.000'den çıkartacağız. Çünkü toplam neredeydi? Seyirci sayısı diyor bize. 33.200 ile 35.170'i ne yapıyorum? Topluyorum. Evet, toplayalım. 0, 7, 3, 5, 3 daha 8, 6, 68.370, 99.000'den ne yapacağız arkadaşlar? Bunu çıkartacağız. 68.370'i çıkartıyoruz. 0. Şimdi burada ne kaldı? Burada 8 kaldı. Burada 9 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 7 çıktı. 3 kaldı. 9'dan 3 çıktı. 6 kaldı. 0. Arkadaşlar 9'dan 6 çıktı. 3 kaldı. 30.630 seyirci de 3. maça gelmiştir diyoruz. Evet, 7. sorumuz. Sağlıklı yaşam için düzenli egzersiz yapan Büşra Hanım düzenli şekilde yürüyüş yapmaya karar verir. Aşağıdaki tabloda Büşra Hanım'ın 3 haftada attığı adım sayısı verilmiştir. 3 haftada attığı toplam adım sayısı 112.500 ise 3. hafta kaç adım atmıştır diyor. Bakın bir önceki sorumuza çok benziyor. Ne yapacağız? Şurada attığı adım sayısı görülüyor arkadaşlar. Bu ikisini toplayacağız. Bu ikisini toplayacağız. 112.500'den çıkartacağız. Toplayalım. Şurada hemen toplayalım. 34.850 ve çok adım atmış. 45.920 0, 5, 2 daha 7, 9, 8 daha ne yapar arkadaşlar? 8, 8, 16, 17. Elde var 1, 5, 4 daha 9, bir de elde 10, 4, 3 daha 7, 8. 80.770 arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? 112.500'den 80.770'i çıkartacağım.
Evet. 0, 10'dan 7 çıktı, 3 kaldı. Burada 4 kaldı arkadaşlar. Komşudan elde aldık. 14'ten 7 çıktı, 7 kaldı. Burada 1 kaldı, 1 aşağıya. 11'den 8 çıktı, 3 kaldı. 31.730 adımda 3. haftada 60'tır diyoruz. Bunları topladığınız zaman 112.500 olması gerekiyor. Evet. 8. sorumuz. Bir çuval pirincin alış ve satış fiyatları verilmiş. Bir toptancı diyor 750 TL'ye aldığı bir çuval pirinci 1100 TL'ye satıyor. Toptancı 50 çuval pirinç satarsa toplam kaç TL kar eder demişiz. Şimdi arkadaşlar burada 1100'den 750'yi ne yapacağım? Çıkartacağım. 1100'den. Şimdi bunu niye çıkartıyorum? Bir çuvalda yaptığı karı bulmak için. 0, 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Burada elde verdiğim için 10'dan 7 çıktı, 3 kaldı. Şimdi 350 TL yani bir çuvalda bu kadar kar ediyormuş arkadaşlar. Bize diyor ki 50 çuval pirinç satarsa, yani 350 ile neyi çarpacağım? 50'yi çarpacağım. Burada sıfırları görmeyelim. Sadece 35 ile 5'i çarpalım. Sonuna 2 sıfır ekleyelim. 5 kere 5 25. 3 kere 5 15. 2 daha ne yapar? 17. 2 tane de 0 ekliyorum. 17.500 TL ne yapmıştır? Kar elde etmiştir. 9. sorumuz. 25 sayısının 26 katı ile 500 sayısının çeyreğinin toplamı kaçtır? Şimdi 25 sayısının 26 katı demek 26 ile 25'i çarp demek arkadaşlar. 500'ün çeyreği de çeyrek neydi? 4'e bölümüdü. Burada da ne yapacağım? 500'ü 4'e böleceğim. İkisini bulduğum sayıların toplamını soruyor bana. 6 kere 5 30. 2 kere 6 12. 3 tane ne yapar arkadaşlar? Pardon. 6 kere 5 30. 2 kere 5 10. 3 daha 13 yapar. 2 kere 6 12. Elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5. Toplayalım. 0, 5, 650 yapıyor. 500 sayısının çeyreği yani 500'ü kaça böl diyor bana? 4'e böl diyor. Yarısı deseydi 2'ye bölerdik. 1 kere 4 4 çıkarttık. 1 kaldı 10. 2 kere 4 8 çıkarttık. 2 kaldı 20. 4 kere 5 20 yapıyor. 650 ile 125'i toplarsak toplamlarını soruyor çünkü bize. 650 artı 125 5 7 7. 775 yapar diyoruz.
Evet, 10. sorumuz. Elif ve Beyza bir teknoloji mağazasından 50.000 TL'lik birer bilgisayar alıyorlar. İkisi de ayrı ayrı alıyor arkadaşlar. Bilgisayarlar için ödeme miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Elif ve Beyza ilk taksiti Ocak ayında ödüyorlar. Her ikisi de düzenli ödeme yaptığına göre son taksitleri hangi aylarda öderler demiş. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımız 50.000 TL idi. 10.000 TL'sini verirse geriye kaç kalacaktır? 40.000 TL kalacaktır. Şimdi Elif 40.000 TL'yi kaç taksit tutarı kaç? 5.000. 5.000'e bölerek ödüyor. 5'e bölersek 0, 2, 3, 3 0 ile 3 sıfırımız gider. 40'ı 5'e bölersem 8 yapar. Beyza da 50.000 liradan 8.000 lira peşin öderse geriye 42.000 lira kalıyor. Bakın 42.000 lira. 42.000 lirayı da kaça böleceğim? 6'ya böleceğim. 42.000'i 6.000'e böleceğim. Bölü 6.000. Buradan da yine şu 1, 2, 3 0 ile 3 0 gidiyor. Kaç yapıyor? 7 taksit. Şimdi bize diyor ki ödeme her ikisi de düzenli ödeme yaptığına göre taksitler hangi aylarda öderler? Şimdi ilk taksiti hangi ayda ödemişlerdi? Bir ona bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Tabloda verilmiştir. Ocak ayında ödüyorlar demişiz. O zaman yazalım arkadaşlar. Şurayı silelim. Şimdi Elif diyelim. Elif'inki ilk Ocak'ta başladı. Ocak, Şubat, Mart kaç tane yazacağız? 8 tane yazacağız. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Haziran, Temmuz, Ağustos oldu. Ağustos. Evet. Şimdi Elif Ağustos ayında öder arkadaşlar. Beyza'yı da yazalım. Kaç taksit olacak? 7 ay olacak. Ocak'ta başlatalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs. 1, 2, 3, 4, 5, Mayıs, Haziran, Temmuz. Evet, Temmuz'da da Beyza ödemesini yapar. Son taksitleri Elif Ağustos ayında, Beyza da Temmuz ayında ödeme yapar. 11. sorumuz Ali ve Mehmet bir haftada toplam 400 soru çözmüşlerdir. Ali Mehmet'ten 80 soru daha fazla çözdüğüne göre her ikisinin çözdüğü soru sayılarını bulunuz. Şimdi arkadaşlar 80 soru fazlayı çıkartırsam geriye kalan ikisinin eşit sorusudur. Yani 400'den 80'i çıkartırsam eğer ne kalır? 0, 10'dan 8 çıkarsa 2, 320 kalır. 320'yi de 2 eşit parçaya bölersem 32 2'ye bölersem 16 yani 160 yapar. Şimdi bu 160 arkadaşlar Ali Mehmet'ten 80 doğru soru daha fazla dediğine göre. Şimdi bu Bu kimdir? Bu Mehmet'tir. Mehmet. Evet. Ali nedir? Ali bundan 80 fazla. Buna 80 eklersem 6, 8 daha 14, 240. Bu da kimdir? Ali'dir. Ali Mehmet'ten daha fazla çözmüştür diyor. Her ikisinin çözdüğü soru sayısı Mehmet'inki 160 arkadaşlar, Ali'ninki 240. Toplarsanız da 400 soruyu görürsünüz. Evet, 12. ve son sorumuz, yukarıda verilen toplama işlemini önce yüzlüğe göre yuvarlayarak tahmin edip sonra gerçek sonuçla karşılaştırınız demişiz. Şimdi arkadaşlar yüzlüğe göre yuvarlayarak yapalım. Bu 369 ne olur? 1400 olur arkadaşlar. Evet. 1400 olur. 1413 yuvarlanırsa da yine 1400 olur. Her ikisi de 1400 oluyor. Şu 5'ten büyük olduğu için bir üste yuvarladık. Bu 5'ten küçük olduğu için aynen kaldı. Toplarsam 0, 0, 4, 4 daha 8, 2800 yapar. Bu arkadaşlar bu tahmini sonuç. Sonra gerçek sonucu bulmamız gerekiyor. 1369 ile 1413'ü topluyorum. Evet. 9, 3 daha 12. Elde var 1, 7, 8 yaptı. 4, 3 daha 7. Ne yaptı? 2782. 2800'den arkadaşlar 2782'yi çıkartıyorum. Şu 0. 10'dan 2 çıktı 8. 9'dan 8 çıktı 1. Buradan elde verdiğim için 0, 0. 18 fark vardır diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan doğal sayı problemleriyle ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.